Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli arkadaşlar, İzhar Risalemizden 81. dersimize hoş geldiniz. Safalar getirdiniz. Arkadaşlar neden bahsettik? Mensup merfundan evvel olanlardan bahsettik. Değil mi? İnne, enne, keenne, lakinne, leyte, laalle, 4-6 tanesi. 7.ye geçmeden evvel elif nun maddesinin innenin kesre okunduğu yerler, yani inne okunduğu yerleri gördük. Enne okunduğu yerleri gördük arkadaşlar. Şimdi de elif nun maddesi bilgilere devam ediyoruz. Elif nun maddesinin hafiflemesini göreceğiz arkadaşlar. Yani inne ve enne hafiflermiş. İnne hafifler, in kalır. Biz buna hafiflemesi deriz elif nun maddesi innenin. Bir de enne hafifler ne olur? Enne en kalır arkadaşlar. Bunları göreceğiz. Evet, dersimize başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve tukaffaful meksuratu. Ve tukaffafu hafifletilir. Ne hafifle? El meksuratu. İnneyi meksur hafifletilir. Yani inneyi hafiflettik, ne kaldı arkadaşlar? İn kaldı. Evet. Feyazım lazım olur. O zaman ne lazım olur? Ellamı lam. Nereye lazım olur? İptida lamı. Fi haberiha. Haberin iptida lamı. Arkadaşlar birinci neymiş? Hafifletince inneyi in kalınca haberine isim ve haber var ya innenin. İptida lam getireceğiz. Evet. Daha ve yücüz caiz olur. Ne caiz olur? İlgahı. Amelden bozulması caiz olur. Yani isim nasb haberini raf eder diye amel ettirmeyeceğiz diyor. Evet. Üçüncüsü ve duhuluha. Daha ne caiz? Ve duhuluha dahil olması. Ne özel dahil olması? Ala fiilin fiil. Öyle fiil ki min ef'al mübtedi. Mübteda fiillerinden. Mübteda fiillerinden kastettiği ef'al nakısa ve ef'al kulüp diyor. Altında yazmış. Yani nakıs fiil ve ef'al kulüplerden bir fiil üzerine dahil olması caiz. Üç tane maddesi var. İnne hafifletilir. Haberine iptida lazım gelir. Amelden bozulması caizdir. Ve müpteda fiilen bir fiil üzerine dahil olması da caizdir. Bu dönemde nahvu kavli teala Allah-u Teala kavlinde olduğu gibi ve inkânet lekebiratun ve inkânet lekebiratun gibidir. Ve inkânet şüphesiz ki lekebiratun çok ağır geliyor o insanlara. Ve inne zunnuke şüphesiz ki seni zannediyoruz, sayıyoruz. Neden? Lemnel kâzibine kimden? Lemnel kâzibine elbette yalancılardan sayıyoruz diyor. Evet, ve inkânet lekebiratun arkadaşlar. Tabi bu ayetlerin izahı şeyde yaparız. Çok izahına girmeyeyim. Arkadaşlar ve inkânet lekebiratun bu kıblenin değişmesiyle alakalıdır. Yani kıble değiştikten sonra Peygamberimiz oradaki işte bazı insanlar diyor ki yani işte niye değişti ki kıble? Mescid-i Aksa'da kılanlar, kılıp da ölenler ibadet kabul olacak mı olmayacak mı falan. Kıblenin değişimiyle alakalı bir ayettir. Ve inne lemne kazbine Ashab-ı Eyke'nin Şuayb Aleyhisselam'ın işte Şuayb Aleyhisselam'ı yalanlamaları ondan bahsediyor. Ve inkâne kebiratun Bakara suresi 140 3. Ayet-i kerime. Öbürü de Lemine Kazmine Şuara suresi 186. Bakabiliriz. Bakarsak çok güzel manası var. Gelelim dersimize, hemen anlatalım. İnkândeki bir bu inneden hafifleyen indir. Aslı bunun inne ha kebiretündür. Şuraya yazmışımdır. İnne ha kebiretündür. Bakın inne ha kebiretün. Hafifledi, in kaldı. Ne dedik? Hafifledikten sonra amelde bozup amel ettirmeyecek. İsim habere gerek yok. Mutlak fiillerinden bir şey. Yani ya nakıs fiil. Kâne diye nakıs fiil getirdik. He olan buradaki ismi ne oldu? Kânet diye müennes zamirine döndü. Ve inkânet. Kebiretun haberine lam koyduk. Le kebiretun oldu. Ve inne zunukel kâzibine aslı neydi? İnneke minel kâzibineydi. Haberini iptal lam minel kâzibine. Ne zunnu zanne fiile. Faal kulp geldi zanne. Ne zunnu. Ne ya da arkadaşlar? Muhatap kafını koyduk. Ne zunnuke lemine kâzibine oldu. Devam edelim. Ve tukafül meftuhat. Enne-i meftuha hafifletilir. Evet, enne hafifletilir. Feta'bel amel eden. Ne fi zamişani, zamişanda öyle zamişan ki mugatterin gizli olan zamişanda amel eden. Bakın. Enne hafifletince zamişanda amel eden. Zamişan bunun ismi olur. Gerisi de haber olur. Evet, feyelzeme o zaman hafifleyince lazım olur. Feyelzem lazım olur diyor. Evet. Nera en yakın olması nerede kablehe? Bu hafiflenenden evvel olacak. Ne olacak? Fiilün fiil. Öyle fiil ki minefal tahkik, tahkik fiilden fiil olacak. Tahkik fiilden kastettiği nedir? İlim, hakikaten ilim ve tebyin beyan fiilleri, hükmen de zan fiiller. Bu fiillerden biri olacak. Hafifleyince enden evvel. Bu da nahvu alimtu en zeydun gaymun. Alimtu en zeydun gaymundur. Alimtu en şan zeydun gaymun. Alimtu ben bildim. Neyi bildim? En şan şüphesiz ki zeyd nedir? Gaymun ayaktadır. Bak ne yapmış? Eline hafiflemiş, en kalmış. Kendinden evvel alimtu diye ilim fiili gelmiş. Tahkik fiilleri. Evet. En hafifleyen en olduğu için şan buradaki gizli ismidir. Zeydun gaybının haberdir. Arkadaşlar. Evet. Ve tedhulu dahil olur. Değil mi? Ale fiil mutlak fiil üzerine dahil olur. Nasıl mutlak fiil üzere. Yani gerideki gibi efali kulüp işte ondan sonra zan fiil gelecek bir şey yok. Bütün fiillere dahil olabilir. Mutlak. Çekilen çekilmeyen. Ve yelzemeha bu enne hafifleyen ene lazım olur. Neyle? Maal fiil musarrif. Çekilen fiille beraber. Bakın. Çekilen ve çekilmeyen dedik hepsine dahil olur ama çekilen fiille beraber lazımdır. Musarrif fiille beraber öyle fiil ki gayri şart veya bu fiil ne olduğu halde gayri şartı ve dua, şart ve duanın harici olan çekilen fiille beraber lazım. Ne lazımdır? Harfi nefi, nefi harfi nefi lazım. Daha evi sin sin lazım veya ev sefe sefe evkat ve kat evkat kat lazımdır. Evet arkadaşlar anladık mı? Şart ve dua olmayan ve çekilen fiille beraber gelirse bu o zaman ne gelecek çekilen fiil? Enden sonra çekilen fiille beraber ya harfi nefi gelecek ya sin ya sefe ya kat gelecek. Bunlar örneklerini göreceğiz. Hemen bakalım birincisine harfi nefiye. Bu da nahu alimtu en la tagumu. Alimtu ben bildim. Neyi bildim? En şon la tagumu. Senin ayakta olmadığını bildim. Sinemsel kavli Teala Allah Teala alime en seyekûnü minkum merza. Bakın devam ediyor. Alime Tabi Araf demiş ama bu Alimen seyekunu Araf suresinde değil arkadaşlar. Onu zaten yazmışım ben şeyde. Söyleriz onu da. Alime bildi. Allah-u Teala niye en seyekunu sizin olmanızı minküm sizden merza hasta olanlar Cenab-ı Hak ne yaptı? Olduğunu bildi. Yani bu da Müzzemmil suresi 20. ayetmiş. Bu şey Müzzemmil suresi 20. ayet. Sefe misal şairin kavli var, onu da göreceğiz. Kat nahu alimtu en kat şan kat tagum. Alimtu ben bildim en şan kat tagumu muhakkak sen ayakta olduğunu ne yaptım? Bildim. Arkadaşlar burada bakıyoruz. Şunu anlatayım hemen bir tanesini. Alimtu fiilden sonra bakalım en gelmiş. Hafifleyen enneden hafifleyen endir. Önce ilim fiil geleceğiydi, gelmiş. Bakarsanız hepsinde ilim fiil vardır. Evet, ilim fiil gelmiş ama önüne dahil olduğu fiile bakın. Eninden sonra takumu fiili. Çekilen mi? Çekilen fiil. Evet, çekilen fiille beraber ne geliyordu? Harfi nefi gelecek. Bak la harfi nefi gelmiş. Çekilen fiil yekûnü. Ondan ne gelmiş? Sin gelmiş. Sevfiye şurada vereceğiz. Kat. Çekilen fiil takumu kat gelmiş arkadaşlar. Evet. Velev kâne gayre mutasarrifin. Eğer çekilmeyen fiil olursa, ev şartın veya şartı ev ve duanın dua fiili olursa la yahtacı ihtiyacı olmaz. İlâ ahadi hâzihil hurufi. Şu harflerden bir ihtiyaç duyulmaz. Yani eğer çekilmeyen bir fiile dahil olursa önünde diyor harflenen veya şart ve dua olursa o zaman bu harfler gerek yok. Bu da nahu kavli teala ve en asayekunu kad iktarabe ecelühüm ayet-i kerimesinde olduğu gibi arkadaşlar. Bunlar zaten şeyde hızlıca göstereceğim. Şey yapmayalım arkadaşlar. Orada göreceğiz. Kavli teala Allah'tan tebeyyetil celal ellev kânû ya'lemûnel gaybe. Allah-u Teala'nın kavli gibidir. Kavli de Allah'ın kavli kavlinden bedel ve halk hamsetu en gazaballahu aleyhe. Hamsetu en gazaballahu aleyhe. Bu kıraatı nafiye göre, bizim kıraatımıza göre değil arkadaşlar. Zaten ayet-i kerime baktığı zaman anlarsın. Bizim kıraatımızda hafifletmemiş. Ennediği kalmış. Bunlar misaller. Hemen anlatalım. Manasını burada vermiyorum. Manasını zaten orada vereceğiz. Hatta verebiliriz. Ben asa ola yazdı. En yekune ne en yekun olması kad iktaraba yakın olası ne ecelum. Onların ecellerinin gelmesi yakın oldu diyor. Tebeyyet açığa çıktı. Eline cinler açığa çıktı. Neyi açığa çıktı? En şan. Levkânu ya'lemûne bilmiş olsalardı. Neyi el gayba? Gayba bilmiş olsalardı ki bilmiyorlar. Cinlerin gaybı bilmedi açığa çıktı. Vel hamisetü beşinci olarak en gazaballahu Allah gazap etsin aleyha kendisine gazap etsindir. İnkâne mine sadıkın eğer doğrulardan olduysa. Bu ayet-i kerimeleri de zaten göstereceğiz arkadaşlar. Hemen anlatalım mevzumuzu. Ve en asada bakalım. Enne hafifleyen endir. Evet, ne olmuş? Bakın arkadaşlar. Ve en asadi asa çekilmeyen fiil üzerine dahil olmuş arkadaşlar. Dikkatinizi çekiyorsa.
Çekilmeyen fiile ne yapmış arkadaşlar? Dahil olmuş. Asa çekilmeyen bir fiildir arkadaşlar. Onun için bu harflerin birine gerek yoktur. Ve en asa aralarında yani ve enle asa arasında bir çekilen bu harfin fiilse kadar gerek yoktur diyor. Onu diyor. En şan. Şan ismidir. Asa gerisi nedir? Haberdir. Mahallen ne yapmıştır? Raf etmiştir arkadaşlar. Tabi ellev kânü. Enden sonra ne var? Lev olan şart harfi var arkadaşlar. Onun için lev şart harfi var. Arasına harfi nefisine sefiye gerek yoktur. Evet vel hamsuten gazaballahu hafifleyen endir. Gazaba diye nedir? Allah gazap etsin diye dua fiili vardır arkadaşlar. Beddua var burada. Dolayısıyla nedir arkadaşlar burası? Bu harflerden birine gerek yoktur. En şan gazaballahu diye. Evet devam edelim. Ve tuhaffifu hafifletiline keenne keenne. Keenne hafifletilirmiş. Ne olur? Keen kalır. Fetülga amelden bozulur. Alel efsahi doğru söz üzerine. Yani en fasih, efsahtan bahsetti şu. En fasih olan insanlara göre amelden bozulur. Bu da nahu ke en yedahu cenahani. Buradaki örneği değiştirme arkadaşlar edeben. Ke en yedahu cenahani gibidir. Ke en hafiflem ke en kalmış. Amelden bozulur dedik. Yedahu ismidir. Tamam amel etmiş ama cenahane haber ne yapacak? Özür dilerim. Yedahu ismidir. Nasb edecek ama raf hali gelmiş. Yedehi gelmesi lazımdı. Amel etmiyor. Onu demek istiyor. Ken yedahu sanki onun iki eli nedir? Cenahane iki kanadı gibidir. Bunu da çok deriz değil mi? Kolun kanadını kıracağım diye bir tabir kullanır hep. Dolayısıyla bak bu da güzel bir tabir aslında. Yani sanki diyor onun iki eli iki kanadı gibidir. Evet ve tukafif lakin hafifletilir arkadaşlar. Feycibu vacip olduğuna ilka amelden bozulma vaciptir. Kesinlikle bozulacak diyor. Lakin kalır. Bu da mâ câni zeydun ve lakin amrun hazirun. Mâ câni zeydun ve lakin amrun hazirun. Mâ câni bana gelmedi. Kim Zeyd? Zeyd gelmedi. Ve lakin amrun ancak amrun nedir? Hazirun hazırdır. Bakalım lakin hafiflemiş. Evet. Lakin ismi sabır raf eder. Ama bak amrun hazirun müpteda haber gelmiş önüne. Ve lakin de niye vav var? Harf atıf harf olan vavla karışmamasın diye. Lakinle karışmasın diye. Ve caiz ona nerede? Hine izin demek. Hi bu. Hafiflediği takdirde ne caiz olur? Duhuluhüme dahil olması ke enne ve lakinlerin ne alel fiil fi üzere. Ke enne ve lakin hafifleyince de fi üzerine dahil olabilir. Nahu ke en gâme zeydun. Bak ke en hafiflemiş fi üzerine dahil olmuş. Ke en gâme sanki ayakta oldu. Kim Zeyd Zeyd. Ve megâme zeydun lakin gâde. Lakin ne olmuş? Hafiflemiş lakinlerden gâde fiil üzerine dahil olmuş. Ve megâme zeyd Zeyd kaim olmadı. Ve lakin gâde ancak oturdu. Evet arkadaşlar devam edelim. Ve sâbi'u. Yedincisi nedir? Mensup merfular olan. İlla illadır. Neredeki illa? Fiil müstesna munkatı. Müstesna munkattaki illaymış. İstisnai munkatı ne demek arkadaşlar? Ve huve bu müstesna munkatı ellezi ol bir istisna ki lem yuhraç çıkarılmadı. Lem yuhraç veya yuhraç çıkarılmadı. Neden? Müteadditten. Müstahmiden çıkarılmayandır.
Niçin likevne bu müslim mukattaki illa niçin evet şeydendir. Mensub likevniye bu olduğu için. Nedir o? Bir mana lakin, lakine manası olduğu için. Daha feyyukatür takdir olunur lehu kendisine ne el haberu haber takdir olunur kendisine bir de. Lakine manası olduğu için. Nahu cehal kam illa himarın. Cehal kam bana kam geldi illa himarın. Ancak af buyurun eşek müstesna. Eşek müslüman nedir? Kavim. Topluluk, insan topluluğu. İnsan topluluğunun içine dahil mi? Değil. Hiç dahil değil. O zaman müstesna olan himara müstesna munkatı denir. Aslı neydi bu lakine manasına gelince? Ey lakine himarın, sanki himar ancak lakine himarın nedir? Lem yeci gelmedi. Vessâminu. Sekizincisi nedir menzumlar? La, la'dır. Öyle lakin lefi cins. Cins isimdeki hükmü nefi için olan la'dır. Ve şartı amel etme şartı nedir? En yekunu olmasıdır. La'nın ne şey en yekun olması ne olması? İsmi, isminin olması. Nedir olması? Nekre nekre daha nedir? Muzaf da muzaf olacak. Bak ikisi bir. İsmi nekre ve muzaf olacak. Hem müşebbehetten veya benzeyecek. Neye biha? Ne diyecek? İsme benzeyecek. Yani şibih muzaf. Muzafa benzeyecek. Müşebbehden benzeyecek. Neye biha? Muzafa benzeyecek. Yani şibih muzaf diyoruz. Daha önce olacak? Gayre mefsuletin arası ayrılmayacak. Neden? Anha. La'dan ayrılmayacak. İsmiyle la arası ayrılmayacak. Şartı neymiş arkadaşlar size söyleyelim. İsmi nekre muzaf olacak veya şibih muzaf olacak ve araları ayrılmayacak. Bu da nahu la gulame racun calisun indena. La gulame racun adamın kölesi olmadı. Ne olmaz? Calisun oturucu. Nerede? İndena. Yanımızda oturucu olmadı. La la'dır. Cisim gulame la'dır. İsmi gulamedir. Gulameye bakalım. Nekre mi? Nekre. Evet. Muzaf mı? Racüliye muzaf. Bu şibih muzafa değil, muzafa mı? Muzaf. Evet. Arası ayrılmış mı? La ile ismi ayrılmamış. O zaman la ismini nasip eder. Gulameyi. Calisun haberini raf etmiş. Geç. Vel kısmı sani ikinci kısım. Yani merfu mensubundan evvel olanlar nedir? Harfani iki harftir. İki harften bedel ma ve la ma ve la'dır. Öyle ma el müşabetani müşebbehetani benzeyen. Neye benzeyen bile? Leyse'ye benzeyen ma ve la'dır. Nerede benziyor leyse'ye? Fi kevnime ma ve la'nın olmasına. Niçin olmadı? Nefi. Lefi manası. Olumsuzluk manası ne oluyor? Leyse olmadı. Ma la da olmadı. Evet. Daha ve dukul dahil olmakta. Ne özel? Alem mübteda vel haber. Mübteda haber üzere dahil olmakta. İkisi de mübteda üzere dahil olur. Onun için leyse'ye benziyor. Leyse'ye nasıl, nerede benziyormuş? Mübteda haber üzere dahil olmakta. Nefilik manasında. Ve şart amel etme şartları neymiş? Mavelan en la yufassıla ayrılmamasıdır. Nerede? Beynehuma ma ve la ile daha ve beyn ismi isimler arası ayrılacak, ayrılmayacak. Ne ile? Bir in. İn konmayacak. Ve la bir haberime haberleri de gelmeyecek. Ve la bir gayrı bir şey gelmeyecek. Birincisi bu. İkincisi nedir? Ve en la yaktaza bozulmayacak. Ne nefi nefi ne billah illa ila nefili bozulmayacak. İkinci maddesi de bu arkadaşlar. Ve şuruta fi la ma'huma ikisiyle beraber la'da bir şart daha kılınmış. Ne kevnu ismi. İsmi ne olacak? Ne kıta nekre olacak. La'nın ismi nekre olacak. La'da bir şart daha var. Bu da nam me zeydun ayman ve la şunu hazırın. Bakalım ma istekule şey leyse müşama ve la ma. Evet. İsminin raf haberini nasip edecek. Zeyd isminin raf haberini nasip etmiş. Şartlarına bakalım.
Arası ismiyle ma Zeydun ismi la ile racu ismi arası ayrılmıyormuş bir şeyle. İn haberler bir şeyle. İlla ile nefilikle bozulmuş, bozulmamış. Evet. Ne ayrıca la'nın şartı ne olacak diyor. Nekre. La'nın ismi racu nekre olmuş. O zaman ismi raf haberi nasip etmiş ikisi de. Ve lem yücet. Bulunmazsa ne ehadu şuruti şartlardan biri bulunmazsa yani arası in gelirse illa ile bozulursa nedir? Lem ta'amela ikisi de amel edemez. Nahu in zeydun gaymün. Bakalım ma özür dilerim. Ma in zeydun gaymün. Ma evet ismi arasında in girmiş. Amel edemez. Ma ve ma gaymun zeydun. Ne gelmiş? Gaymun zeydun diye isim arasında gaymun diye haber girmiş. Amel edemez. Ve ma zeydun illa gaymun. Ma olan ismini illa ile bozulmuş. Ve la yetekattem tekaddüm etmez ne mamulü ve mamulleri nezum aleyhma ma ve la üzerine. Ya ma malen ismi ve haberi ma'nın önüne geçmez diyor arkadaşlar. Evet bu kadar. Müsretemde de hızlıca arkadaşlar göstereyim inşallah. Dersime nihayet vereceğim. Fazla uzatmadan inşallah arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle hızlıca göstereyim. Hızlıca göstereyim arkadaşlar. Hafifletme, innenin hafifletilmesi diyor. Haberine iptida lamı gelir. Efali, kulüp ve efali nakısa fiillerinden biri üzerine dahil olur. Amel etmez, bozulmaz, caizdir. Bakın inkânet lekebiraten aslı inna kebiratündür. Değil mi? Anlattık zaten. Bakara suresi 200. Yani kıblenin değişimiyle alakalı ibadetler zayi olur mu ölenlerin? Kıble değiştirmesi zaten Kabe-i Muazzama onu söylüyor. Ve inne zünüke lemine kâzibin inneke minel kâzibin. Şuara suresinde 186. ayet. Orada silinmiş herhalde. 140. ayet, 186. ayet. Ashab-ı Eyke ve Şuayb Aleyhisselam'a bahsediyor. Örnekleri gördük zaten. Ennenin hafifletilmesi gizli zamir şanda amel eder. İsim alır, nasb eder. Kendisinden evvelki tahkik fiillerden hakiki fiil, ilim ve tabi'in fiili veya hükmen zan fiil gelmesi lazım. Mutlak fiil üzerine dahil olur. Mutlak fiil ikiye ayrılır. Çekilen fiil olur. Beraber. O zaman ne olur? Harf nefisin sefekat lazım. Harf nefi alimtu en la takum dedik. Ayet-i kerime var. Ehseben lem yarahu had. Ehseben lem yaktar aleyha had. Beled suresi 5 ve 7. Enden sonra ne gelmiş? Lem yarahu dilem harf nefi gelmiş. Musarrif fiil. En len diye ne olumsuz len nefi gelmiş. Sine misal alime en seyekunu minkum merza. Müzemmil 20. ayet arkadaşlar. Bunu da inceleyebiliriz. Ondan sonra sin bak gelmiş. En ve yekunu fiil üzerine çekilen fiil. Seyfe gelir. Ve alem sen bil fe ilmül mer kişinin bilinmesi, kişinin ilmi nedir? Yani fahu kişiye menfaat verir, fayda verir. Neyi ensafiyeti kulü mâ kudre takdir ettiği şeylerin geleceğini ilerideki haber verir diyor. Ne yapmış? En seyfe gelmiş. Yedi fiille beraber. Alimtu en gat takumu kadar zaten örneği verdik arkadaşlar. Çekilen fiiller. Geçelim arkadaşlar. Hafifleyen başka ne var arkadaşlar? Bakarsak ki enne var. Şöyle hızlıca göstereyim. Bunu kendimiz şey yapabiliriz arkadaşlar. Evet. Başka bir derse